Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle VIP Yayınları denemesi 6. denemeyi çözeceğiz. TYT denemesi, fen bilimleri testi, kimya sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Kimya soruları 8. soru ile başlamaktadır. Şimdi bakıyorum, diyor ki bize yukarıdaki ayrıştırma işlemlerinden hangilerinin gerçekleştirilmesinde yararlanılan özellikler yoğunluk, erime noktası ve benzeri olarak. Bakın şuranın altını çizmek istiyorum, ve benzeri olarak verilmiş. Bakalım. Birinci duruma bakalım. Alaşımın bileşenlerine ayrıştırılması. Alaşımın bileşenlerine ayrıştırılması. Alaşım nedir? Katı katı, yani metallerden oluşan bir karışımdır. Bunları bileşenlerine ayırmak için önce erimesini sağlamamız lazım. Birincisi vardır. Karbon tetraklorür. Arkadaşlar karbon tetraklorür apolar bir maddedir. Su ise polar bir maddedir. Bunlar homojen karışmazlar arkadaşlar. İki faz şeklinde karışırlar. İki faz şeklinde karıştığı zaman birisi altta birisi üstte durur. Bu durumda da yoğunluk farkıyla ayırma vardır. Arkadaşlar bu da vardır bizden istenenler arasında. Böbreği zararlı maddeleri kandan uzaklaştırması. Arkadaşlar kolloidal yapıdaki bir ayrıştırmadır. Bazı maddeler geçebilirken bazı maddeler geçemez. Yani burada tanecik boyutu vardır. Şimdi ilk başta şuradaki ifadeye baktığımız zaman cevap sanki 1-2 gibi duruyor. Ancak şu ve benzeri ifadesinden kaynaklı olarak arkadaşlar cevaba Edirne dememiz gerekiyor. Çünkü ayırma yöntemlerinden bahsediyor burada. Şimdi geldim 9. soruya. 9. soruya baktığım zaman arkadaşlar 9. soru diyor ki oda koşullarında içerisinde kütlece %40'lık 400 gram X çözeltisi bulunan yukarıdaki kaba aynı sıcaklıkta büretten saniyede 2 mililitre saf su ilave edilmeye başlanıyor. Kronometre eşliğinde yapılan bu işlem sona erdiğinde çözelti kütlece %16'lık olduğuna göre kronometrede okunan süre aşağıdakilerden hangisi de doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar burada son durumda şuradaki %40'lık X son durumda %16'lık oluyormuş. Bu durumda arkadaşlar ilk önce ben %40'ın neymiş onu bir bulalım. Yani 40 eşittir M bölü 400 çarpı 100. Arkadaşlar şunu götürdüğü zaman M eşittir 160. Demek ki en son durumda %16'lık, yani 160 %16 oluyormuş. 160 %16 oluyorsa 160 neyin %16'sıdır arkadaşlar? Bunu bulmamız lazım. Bu da sanırsam arkadaşlar 1000 yapar. 1000 gram çözeltidir. Ya da hesaplayalım. %16 eşittir M, şu M'imizi bulmuştuk. M'imiz 160'tı arkadaşlar. 160 bölü M çözelti çarpı 100. Şimdi arkadaşlar birinci çözeltide 160 gram olduğunu buluyorum. Birinci çözeltide 160 gram olduğunu bulduktan sonra şurada su eklenmiş. Su eklendikten sonra bu 160 %16 olmuş. Ne kadar eklenmiş? Bunu hesaplıyorum arkadaşlar. M çözelti dediğim zaman şu 16 şuraya getirir. Şurada 10 kalır. Bununla bunu çarptığım zaman buradan M çözelti arkadaşlar 1000 gram gelir. Şimdi M çözelti 1000 gramsa başlangıçtaki çözeltim 400 gramdı. Demek ki buradan eklenen arkadaşlar 600 şeklinde gelmesi gerekiyor. Şimdi bakalım bize kronometre vermiş. Kronometre verdiğine göre arkadaşlar bunu hesaplamasını yapmamız lazım. Nasıl yapacağız? Şimdi diyor ki arkadaşlar kronometre eşliğinde yapılan bu işlemde diyor çözeltisi X çözeltisi bulunan yukarıdaki kaba aynı sıcaklıkta büretten saniyede 2 mililitre. Şimdi suyun öz kütlesini vermiş 1 gram. Demek ki 600 gram eklendiğine göre bu 600 mililitre şeklinde ifade edeceğim. Saniyede de 2 geliyorsa bölü 2 dersem buradan arkadaşlar 150 saniyeyi göstermesi, özür diliyorum arkadaşlar, 300 saniye, 600 bölü 200'den 300 saniyeyi göstermesi gerekiyor. Bu durumda cevabım Ceyhan olmalıdır. 10. soruya baktığımız zaman sülfürik asit, fosforik asit ve asetik asit çözünürken ısı açığa çıkaran ve aynı zamanda nem çekme özelliğine sahip çözelti asitlermiş arkadaşlar, bileşiklermiş. Buna göre yukarıda söz edilen bileşikler yardımıyla kireç taşı, potasyum hidroksit, amonyak maddelerin hangilerinin nemini gidermek uygun değildir? Arkadaşlar burası baz, baz, baz. Şunlar ise arkadaşlar asit, asit, asit. Bunların bazların asitleri, bazların nemini asit ile gideremeyiz. Çünkü asit baz tepkime verir. Bu durumda cevabım Denizli'dir. Arkadaşlar şuradaki soruya baktığımız zaman 11. soruya bakıyoruz. 11. soruda bize diyor ki aşağıdaki olaylardan hangisi kimyasal değişime örnek olarak verilemez? Üzümden sirke eldesi arkadaşlar fermentasyon var, mayalanma var, sütten yoğurt eldesi. Ekmeğin küflenmesi arkadaşlar, tren raylarının genleşmesi. Tren raylarının genleşmesi, genleşme olayı fiziksel bir olaydır. Hangisi kimyasal değişime örnek verilemez diyor, budur.
12. soruya bakacak olursak arkadaşlar 12. soruda aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Havadaki su buharına nem denir. Doğrudur. Nemli bir havada hiçbir sıcaklıkta gerçek sıcaklık ile hissedilen sıcaklık değerleri birbirine eşit olamaz. Hayır arkadaşlar. Eşit olabilir. Birbirine eşit olduğu bir değer vardır. Su buharı bulunmayan havaya kuru hava denir. Doğru. Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık artar. Doğru. Nem miktarı %100'e ulaşan hava yeterince soğursa yağış meydana gelir. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Cevabım Bursa olmalıdır. Geçtim arkadaşlar 13. soruya. 13. soruya baktığımız zaman arkadaşlar hemen burada bakıyorum. Bana diyor ki değerlik elektron sayısı atom numarası grafiği vermiş. Baş grup elementiymiş arkadaşlar. Değerlik elektron sayısı bana neyi veriyor? Aynı zamanda değerlik elektron sayısı arkadaşlar bana grup numarasını verir. Şimdi grup numarasını verdiğine göre 5, 6, 7 yani 5A, 6A, 7A var burada. Ancak burada şöyle bir durum var. 5, 5 şeklinde var arkadaşlar. Burada şöyle bir tablo çizecek olsam, yani şu şekilde bir şey yapsam, şuraya 5, şuraya 6, şuraya 7 desem. Şimdi gençler hemen 5, 5. Demek ki atom numarası X'in daha küçük, Y'nin daha büyük. Bu durumda arkadaşlar X üstte, Y alttadır. Z'ye baktığım zaman atom numarası T ve Y'den küçük ama değerlik elektron sayısı 7 olduğu için 7A grubunda bu durumda arkadaşlar Z de şuraya gelecek. T'ye baktığımız zaman T de nedir arkadaşlar? Atom numarası büyük olduğu için şuraya gelmelidir. Bu durumda arkadaşlar bana verilen birinci şekildeki ifade doğru geliyor sanırsam. X, Y, T, Z. Evet arkadaşlar. Bir doğru geliyor. Bakalım arkadaşlar burada başka bir şey var mı? Şimdi bana kesinlikle demiş. Bu kesinlikle dediği için arkadaşlar burada başka bir durum söz konusu olabilir mi? Şimdi olabilir. Neden olabilir? Şu. Mesela bunu tekrardan çiziyorum. T'nin atom numarası çok büyük olabilir. Üçüncü periyottadır belki ya da daha bir alt periyottadır. Yani mesela şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. X, Y arkadaşlar T, Z olabilir arkadaşlar. Yani illaki bu şekilde olmak zorunda mıdır? Değildir.
O yüzden kesinlik dediği için olabilir deseydi doğru derdim ama kesinlik dediği için doğru diyemem. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan T'dir arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi periyodik cetvelde baktığım zaman bu ve bu tarafa doğru azalır. O zaman bakıyorum arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi. Burada T'yi şuraya koymuşuz. T şurada olmalıdır. İyonlaşma enerjisi arkadaşlar bu tarafa doğru gidiyor. Evet, burada Y gibi gözüküyor ama 5A'nın iyonlaşma enerjisi 6A'dan büyüktür. Bu yüzden arkadaşlar en küçük olan her halükarda T olmalıdır. Bu doğrudur. Z oda koşullarında diatomik gaz halindedir. Arkadaşlar Z oda koşullarında diatomik gaz halindedir. Şimdi baktığımız zaman flor gaz, klor gaz ancak brom sıvıdır. Gaz değildir arkadaşlar. Brom sıvıdır, gaz değildir. Bu durumda bunun da kesinliği yoktur. T'nin elektron bulunduran katman sayısı Z'ninkinden büyüktür. Z'ye baktığımız zaman arkadaşlar Z daha üstte, T daha altta. Yani T'nin periyodu daha büyük olduğu için katman sayısı daha fazladır. Bu da doğrudur. Cevabım Adana gelmelidir arkadaşlar. Şimdi bakalım. 14. soruda. 14. soruda elmas ve grafit katıları ile ilgili ifade var. Elmas ve grafite baktığımız zaman katı boyunca her yöne uzanan A örgü yapısına sahiptir. Hayır arkadaşlar. Burada şöyle bir olayımız var arkadaşlar. A örgü yapısına sahiptir. Gerçi dur. Burada tamam. Arkadaşlar karbon ve karbonun elmas ve grafit olan yapılarına baktığımız zaman burada sağa sola aşağı yukarı şeklinde gidiyor. İlk başta aklıma şey gelmişti. Grafit paralel paralel gidiyordu ama yukarıya doğru da yükselmesi söz konusudur. Bundan dolayı arkadaşlar katı boyunca her yöne uzanan A örgü yapısına sahiptir. Çünkü ifade şunu söylüyor. Katı boyunca dediği için katı boyunca her yöne uzanan bir ifade vardır burada. Yani ikisinde de giden vardır arkadaşlar. Moleküler katılardır. Arkadaşlar burada moleküler katılar değildir. Şu katı arkadaşlar. Karbon karbonu bir arada tutan bağ burada. Kovalent bağ. Bundan dolayı buna da kovalent kristal dememiz gerekiyor arkadaşlar. Kovalent katıdır bunlar. Moleküler katı değildir. Karbon atomlarının elektronlarını ortaklaşa kullanmaları sonucunda oluşan katıdır. Evet arkadaşlar, kovalent bağda karbon karbon elektronları burada. Şurada arkadaşlar karbon karbon elektronları burada ortak kullanmıştır arkadaşlar. Bunun cevabı da Ceyhan olmalıdır. Evet arkadaşlar, VIP yayınları deneme 6 olan testimizin kimya soruları bu kadardır.